Günlerdir siyasette konuşulan, aslında aylardır hukuken de konuşulan, tartışılan bir konu var. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci kurultayıyla ilgili dava. Bakalım bugün bu davadan bir karar çıkacak mı? Nasıl bir karar çıkacak? C H P içerisinde bir tartışmaya yol açacak mı? Bu tartışma nereye evrilecek? Çok sayıda açıklama ve olan biten ve olasılık var. Bütün bunları konuşalım istiyoruz biz de. Arkadaşımız Mustafa Berber Ankara Adliyesi'nde yayına hazır. E, bütün bu olan biteni konuşacağız. Mustafa günaydın. Şimdi kaçta başlıyor bu duruşma? Önce onu sorayım. Beklenti ne? Bugün bir karar çıkar mı öncelikle?
Osman günaydın. Saatler onu gösterdiğinde Ankara'da kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek bu dava. Aslında davanın üçüncü celsesi olacak. Son duruşmada yirmi altı Mayıs tarihinde görünmüştü. Bugün bir karar çıkar mı? Aslında mahkeme başkanı geçtiğimiz ay, yani Mayıs ayında gerçekleştirilen o son celsede bu duruşmanın bir tahkikat duruşması olacağını ifade etmiş. Ancak araya bir virgül koymuştu ve şunu dile getirmişti. Gerek görülmesi durumunda sözlü savunmaların alınacağı ve sözlü yargılamanın başlanabileceğine işaret etmişti. Ancak son celsede verilen o ara kararda dikkat çeken iki başlık vardı. Dikkat çeken iki ara karar vardı mahkeme heyeti tarafından verilen. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, e, gerçekleştirdiği tüzük kurultayı öncesindeki tüzüğün mahkemeye sunulması. Bu neden önemliydi? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi avukatları şu iddiada bulunmuşlardı. E, bu da, kurultaya itiraz edenler, bu kurultayın iptalini isteyenler aslında iç tüzüğü tamamlamadılar. Yani iç tüzük gereği önce Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki hukuk yollarını tüketmediler. Ardından da e, muhatabı olan, bu, da, bu itirazın muhatabı olan yer hukuk mahkemesi değil, bir yüksek seçim kuruludur dediler. İlgili yüksek seçim kuruludur dediler. Bu nedenle de bu tüzüğün getirilmesini istedi mahkeme heyeti. Bir diğer soruysa, mahkeme heyetinin vermiş olduğu diğer ara kararsa devam eden soruşturmaydı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kurultayda şaibe iddiasına ilişkin başlattığı soruşturma o celsenin ardından iddianameye dönmüştü. İddianame Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Ancak yetkisizlik nedeniyle Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmişti. O inceleme devam ediyor. Şimdi o incelemede devam ederken mahkeme bir ara karar verebilir mi ya da bir karar verebilir mi? Evet, verebilir ama bunun için istenen belgelerin ve mahkeme heyetinin görüşü önemli olacak.
Peki şunu sorayım. Şimdi nasıl bir karar çıkar? Biraz olasılıkları da konuşmakta fayda var. Bir red kararı çıkarsa mevcut yönetim devam edecek, göreve devam. Bunu biliyoruz ama mesela mutlak butlan diye bir hayatımıza kavram girdi. O çıkarsa ne olacak? Kayyum kararı çıkarsa ne olacak? Ne bekleniyor?
Şimdi öncelikle dilersen mutlak butlanla başlayalım. Mutlak butlan aslında tam anlamıyla yok hükmünde demek. Yani e, bir şeyin yok hükmünde olduğunu gösteren bir karar. Bu karar çıkarsa, mutlak butlan kararı çıkarsa so o kurultay gerçekleşmemiş sayılacak, yok hükmünde sayılacak ve eski yönetime, yani otuz sekizinci olağan kurultayda değişen Kemal Kılıçdaroğlu yönetimine devredilebilecek partinin yönetimi. Ancak bir diğer taraftan kayyum olarak bildiğimiz ancak ihtiyati tedbir kararı. Bu da e, bir iddianın güçlü bir şekilde e, ortaya çıkmasıyla birlikte mahkemenin duruma müdahale etmesi anlamına geliyor. Bu da e, atanan ihtiyati tedbir kararıyla birlikte parti içinden görevlendirilen bir ismin partiyi kurultaya götürmesi anlamına geliyor. Mutlak butlan kararı çıkabilir mi? Aslında bakacak olursak yargı tarihinde ya da siyasi partiler tarihinde diye özetleyecek olursak siyasi partiler tarihinde böyle bir karar, mutlak butlan kararı verilmedi. Bunu daha açıkça anlatacak olursak aslında geçtiğimiz günlerde de hep örnek verilerek anlatılan bir başlık. Bunun olabilmesi için şunların olması gerekiyor. Örnek verecek olursak Divan Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olmaması gerekiyor. Çünkü Divan Başkanı'nın parti üyelerinden arasından seçilmiş olması gerekiyor. Ya da kurultayda delege olmayan isimlerin oy kullanmasının tespit edilmiş olması gerekiyor. Bunun yanı sıra Özgür Özel'in, Genel Başkan seçilen Özgür Özel'in e, Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olmaması gerekiyor. Bu başlıklar dikkate çıkıyor. Daha hayatın içinden örnek verecek olursak bir kişi evlendi ve e, o evliliğinin öncesinde farklı bir evlilik yaptığı ortaya çıktı ve boşanmadığı ortaya çıktı. İşte o evlilik geçersiz sayılıyor ya, mutlak butlan da bu demek. Mahkeme heyeti mutlak butlan kararı verirse, yani yok hükmünde sayarsa evet Kemal Kılıçdaroğlu yönetimine devredilebilecek, ancak bir diğer taraftan da ihtiyat tedbir kararı, bu da kayyum olarak bildiğimiz yine siyasi partiler kanununa göre parti içinden yetkili bir isme bunun devredilmesi gerekiyor ve e, sürecin böyle devam edebileceği belirtiliyor.
Şimdi siyasi tarafını da konuşalım istersen. C H P Genel Merkezi'ne ya da C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e göre zaten dava hukukla adlandırılacak bir dava değil ve bir aynı ifadesiyle sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir dava. Dün akşam yine aynı açıklamayı yaptı. Dolayısıyla böyle bir durum var genel merkez tarafında ama Sayın Kılıçdaroğlu da diyor ki e, kayyum mu atansın, ben neden gelmeyeyim, benden neden rahatsız oluyorsunuz? Sadece bu mu parti yönetimleri, yani eski yönetim ve yeni yönetim arasında C H P içindeki itilafın sebebi ne bu davayla ilgili?
Aslında C H P içerisinde mevcut yönetimin Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir beklentisi vardı. Kemal Kılıçdaroğlu daha önce bunu dile getirmişti aslında. Yani e, parti içerisinde bir ihtilafa yol açılmaması yönündeydi. Ancak mutlak butlan kararı verilirse, yani Kemal Kılıçdaroğlu yönetime gelirse, ki Kemal Kılıçdaroğlu da buna bir açık kapı aralıyor. Görevi kabul etmem demiyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi eğer kayyum atanırsa partinin içerisine sokmayı söyleminde bulunmuştu. Bunun yanı sıra seçilmeyen kimseye partinin yönetimini devretmeyiz ifadelerini kullanmıştı Özgür Özel. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu neden bu durumdan rahatsız oluyorlar diyerek bir sürecin e, fitilini ateşlemiş durumda diyebiliriz. Yani bu şu anlama geliyor. Kemal Kılıçdaroğlu yönetimi gelirse aslında sadece Kemal Kılıçdaroğlu gelmemiş oluyor. Aynı zamanda parti meclisi ve M Y K'nın da değişmiş olması gerekiyor bu, bu şeyle birlikte, alınan kararla birlikte. Tabii böyle bir durum olursa da parti içerisinde yapılan değişiklikler, parti içerisinde hatırlanacağı üzere geçtiğimiz günlerde on milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermişti. Parti içerisinde karşıt görüşler vardı. İşte o karşıt görüşlerin bir araya gelebileceği belirtiliyor. Ancak şunu da belirtelim. Ee, eski genel başkanlar aralarında Altan Öymen, Murat, Murat Karayalçın'ın da olduğu eski genel başkanların da şöyle bir ifadesi var. Kemal Kılıçdaroğlu mevcut yönetimin yanında, Özgür Özel'in yanında dimdik durmalıdır diyor. Tabii aracılar da gidip görüşüyorlar. O isimlerden bir tanesi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Mansur Yavaş da e, bu süreçte eğer bir e, ortak görüş sağlanmazsa, bir ortak karar alınmazsa siyaset yapmanın bir mantığı olmadığını dile getiriyor. Parti içerisindeki kargaşa aslında bu. Yani bir yönetimin devredilmesi noktasında e, o sürecin nasıl ilerleyeceğine ilişkin. Çünkü hali hazırda Kemal Kılıçdaroğlu kurultay sonrasında ihanete uğradım sözlerini dile getirmişti. E, parti içerisinde farklı tepkiler vardı. Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminden kimse parti içerisinde kalmamıştı, yönetim kadrosunda kalmamıştı. İşte bunun için o tartışmalar devam edebilir. Bunun için de arada bir ihtilaf var ve o ihtilafın oluşması da aslında e, parti içerisindeki karışıklığın bir göstergesi Osman.
İtibariyle normal şartlarda bir seçim olursa üç yıllık bir süre var. Ama e, baktığımız zaman bir erken seçim olması ta, e, durumunda tabii ki partiyi kim yönetecek sorusu var. Buradan çıkacak karara göre. Aslında işin biraz da siyasi tarafındaki ilgilendirilen nokta bu şekilde. Hem Kılıçdaroğlu yönetimindeki seçim sonuçları hem Özgür Özel yönetimindeki seçim sonuçları dolayısıyla. Bu da biliyorsun tartışılıyor. Dolayısıyla e, şimdi erken seçim talebini yapıyor. E, özellikle bütün bu mitinglerle birlikte Özgür Özel. Şu soru da ortaya çıkıyor herhalde. Bu dava sonuçlandığında, yani kayyum gelirse kurultay ne zaman olacak ve bir seçim durumunda kim yönetecek partiyi? Kılıçdaroğlu gelirse kurultay ne zaman olacak ve bir seçim durumunda kim yönetecek partiyi?
Şimdi kayyum atanırsa, yani ihtiyati tedbir kararı uygulanırsa parti içerisinden seçilecek bir üye parti yönetimini oluşturacak ve kırk beş gün içerisinde kurultay sürecini başlatmış, kurultaya götürmüş olması gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ancak mutlak butlan uygulanırsa, yani yönetim yok hükmünde sayılırsa, işte o zaman Kılıçdaroğlu yönetimine geçtiği için ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde de e, kurultaylar iki yılda bir gerçekleştirildiği, en fazla da bir yıl uzatılabildiği için Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde yaklaşık bir buçuk yıllık bir süre kalmış olacak. Yani Kemal Kılıçdaroğlu yönetime gelirse bir buçuk yıl içerisinde götürülebilir. Bu hakkı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç tüzüğüne göre. Bu da şu anlama geliyor. E, oluşturulacak olan kadrolar, delege seçimleri, e, M Y K üyeleri, disiplin kurulu üyelerinin belirlenmesinde aslında söz hakkı olması gerektiği ve parti bir bakıma bir söylemle baktığımızda dizayn edebileceği anlamına geliyor. Parti içerisinde bir güç oluşturacağı anlamına geliyor. Ancak ihtiyati tedbir kararı uygulanır. Yani kayyum atanırsa işte o zaman kırk beş günlük bir süreç olacak kurultaya götürmesi için önünde Osman.
Şimdi bugünkü durumla ve yarınki durumla ilgili önemli bir soru işareti daha var. Mesela yarın artık Ekrem İmamoğlu'nun, ki partinin Cumhurbaşkanı adayı, e, tutukluluğunun yüzüncü günü dolayısıyla yarın saat yirmi otuzda Saraçhane'de bir miting çağrısı yaptı Cumhuriyet Halk Partisi, biliyorsun. Ama tabii ki mesela bazı ifadelerle siyasi olarak tartışılan konuda şu, işte maaşları ödeyemezsiniz Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadesi. Nasıl olacak bu? Aslında atıfta bulunulan yer bu mitingler. Mitinglerle ilgili doğru olmadığını da ifade etmişti Kılıçdaroğlu. Böyle bir durum olduğunda tabii ki buradaki parti yönetimi hangi sıfatta olacak, hangi durumda olacak, bunun mali yönü nasıl olacak ki C H P'den, C H P'nin aldığı hazine yardım var. Bunların kullanılması söz konusu. Şunu soruyorum. Bugünkü davadan şöyle bir karar çıkabilir mi? Yani Özgür Özel dönemi bugün fiilen bitebilir mi? Böyle bir şeyin olması için nasıl bir karar çıkması lazım?
Eğer ihtiyati tedbir uygulanırsa Osman Girgin, yani kayyum atanırsa evet, Özgür Özel yönetimi fiilen son bulabilir. Ancak bu bir ihtimal sadece, yani e, mahkemenin verebileceği bir karar. Ancak mutlak butlan olursa bu kez bir süreç başlamış olacak. Çünkü mutlak butlan kararı kesin yargı kararı olmaksızın, yani Yargıtay tarafından onanmadığı sürece uygulanamaz. Cumhuriyet Halk Partisi de eğer bugünkü duruşmada ya da ilerleyen celselerde görüşme devam eder, mahkeme heyeti yargılamayı kabul eder, e, yargılamayı başlatırsa, sözlü yargılamayı başlatırsa, sonrasında bir karar çıkar ve mutlak butlan kararı verilirse işte o zaman e, kesin sonucun çıkmış olması gerekecek. Bu da bir süreç anlamına geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi eğer mutlak butlan kararı verilirse bu süreç içerisinde kurultay sürecini başlatarak yeniden kurultayını gerçekleştirebilecek. Çünkü bilindiği üzere yargı kararları önce e, istinafa gidecek, istinaftan e, ele alınacak, istinaftan ele alınmasının ardından Yargıtay'a gidecek, Yargıtay gündemine gelecek ve bütün yargı yolları tükendikten sonra karara bağlanabilecek. Uzun bir süreç bu. İşte böyle bir şey olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nin önlemlerinden bir tanesi Özgür Özel kurultay sürecini başlatabilir. Ancak ihtiyati tedbir kararı uygulanarak kayyum atanırsa işte o zaman senin de belirttiğin gibi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel'in Özgür Özel yönetiminin görevi sona erer. Sadece bugün değil, eğer bu mahkemeden böyle bir karar çıkarsa. Ancak bakacak olursak Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatlarının söylemlerine, geçtiğimiz duruşmada yapmış oldukları savunmalara ki geçtiğimiz duruşmada bir de bilirkişi heyetinin raporu sunulmuştu. O bilirkişi heyetinin görüşünü yine Cumhuriyet Halk Partisi almıştı ve şu ifade edilmişti. Anayasaya göre böyle bir süreç işleyemez. Böyle bir yargılama süreci olamaz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç tüzüğüne göre eğer bir itiraz varsa kurultaya, işte öncelikle parti içerisindeki itiraz sürecinin tamamlanması gerekiyor. Ondan sonra Y S K'nın ilgili seçim kuruluna başvurulması gerekiyor. İşte tüm bu süreçler tamamlanmadan hukuki bir süreç başlatıldığı için Cumhuriyet Halk Partisi'ne göre bu dava geçersiz. Ancak mahkemenin ver-, vereceği karar ya da verebileceği karar bu konuda önemli olacak. Nihai kararsa yargılama sonucunda netleşmiş olacak, bütün yargı yolları tamamlandıktan sonra.
Mustafa, son sorum. İlerleyen saat diliminde Uğraş Bingöl'le C H P Genel Merkezi'ndeki manzarayı da aktaracağız ama Bütün bu senaryolara ilişkin, çünkü mesela dün Özgür Özel dedi ki zaten bu iş hukuki bir e, durumu yok, bir siyasi durum. Dolayısıyla bize daha fazla eziyet çektirmeden bir an önce karar çıksın diye bugün atıfta bulunarak. C H P Genel Merkezi çıkacak bu bütün senin az önce saydığın ihtimalleri değerlendirerek bir hazırlık yaptı mı sonuçlara göre?
Bugün seksen bir ilden il başkanları Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında C H P'de hem e, yurt dışı temsilcilikleri hem parti içerisindeki pek çok isim, milletvekilleri, yönetim, bunun yanı sıra belediye başkanları Özgür Özel'e destek paylaşımlarında bulunmuş ve Özgür Özel için ortak bildiri yayınlayan eski genel başkanlar dahi vardı. Bugün e, seksen bir ilden gelen il başkanları Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bugün yargı süreci, yargılama süreci takip ediliyor. Parti meclisi üyeleri zaten yargılamaya katılma talebinde bulunmuşlardı. Bugün bu konuda bu davada ele alınacak. Ee, yine parti yönetiminin katılma talepleri, parti yönetimindeki kurulların katılma talepleri var. Onlar da değerlendirilecek. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nde seksen bir ilden gelen il başkanları var. Ve bugün mahkemede devam ed- yargılaması devam edecek olan bu mahkemeye ilişkin, duruşması devam edecek olan bu duruşmaya ilişkin de e, verilebilecek bir karar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden yakından takip ediliyor. seksen bir ilden gelen il başkanları da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde olacak Osman.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa Berber tüm ayrıntısıyla olanı biteni aktardı. Olabilecek bütün senaryoları konuştu.